Selamlar. Bir önceki hafta Giresun'u son dakika golüyle yenmeyi başarmıştık. Şimdi Hatayspor'a karşı iki sıfır öndeyiz, okey. Rahat oynarız. iki sıfır öndeyiz. Çok rahat. Çok rahat oynayacağız şimdi.
Well, the decision they have made is to make a triple substitution.
Hadi bakalım. Decision. Giriyoruz. Gel buraya. Ah, ne seçtiğimi görmedim ya. Neyse. Neyse. Ne seçtiğimizi görmedik. Sıkıntı yok. Ver bakalım. Top çevir.
Eric Pulgar.
Eric Pulgar.
Now Babel.
Güzel pas attık oraya. Babele.
Well, this could pose problems for the defenders.
Aa, geliyor, gol geliyor. iki sıfır öndeyiz zaten. Çok zorlamayalım mı? Kaptım topu.
Regain possession. Crossing opportunity.
Orta. El var ya. Kardeşim el yok mu orada ya? Neyse, sıkıntı yok.
Camille Çörekçi.
Rahat oynayın. Dakika seksen beş. iki sıfırda öndeyiz. Hiçbir problem yok.
Karaba with it.
Bana şimdi böyle şey diyenler falan da olacak. Abi teknik direktör kariyeri falan yapsana diye de yok yani.
Adama Traore. Çörekçi.
Onu oynayacak olsam F M oynarım zaten.
Well, he stopped them just when they looked menacing.
Bu benim hoşuma gitti ya. O yüzden bakalım ne kadar devam edeceğim.
Five minutes left. Now can they counter clinically?
Ver pası. Şu an çok yavaşım ya.
Oh, moving it nicely. Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Atamadım ki. Hızımı alamıyorum, hızımı. Topla fazla oynama değil şimdi. O kadar da, o kadar da değil yani.
Substitution time it is.
Onur her gün girdi de yani. O kadar da değil. Sadece hızımı alamadım yani. Ne var bunda?
Well, the seconds are ticking away and the home side in control. Stuart, what have you made of this?
Yeah, clearly the better side. Obviously been fantastic up front, but it's their work ethic for me.
Bir şey olmaz. Gol yemeyiz.
They're just not happy unless they have the ball, and they're fighting to win it back whenever they do lose it.
Yemeyiz. Korkmak yok. Korkmayın.
It's been a really great performance all round.
Bak daha şey atamıyorlar yani. Daha buraya atamıyorlar bile. Tamam. Omar El Abdullahi. Çok güzel. Bakın şimdi. Ooo, foul.
Well, on you go, says the referee.
Neyse. Hadi.
Advantage.
Hakem avantaja bıraktı.
On the ball, Endo.
Oğlum hakemi şey zannettim. Bizim oyuncu zannettim ya. Çok iyi pas. Çok iyi pas. Çok iyi pas.
Getting through fantastic work here just to keep possession.
Hadi bir gol. Ben buradayım. Arkaya.
And the flag was up in good time.
Penaltı.
It's offside.
Penaltı. Offside.
Well, he should have realised that was going to be offside.
E ne oldu lan?
That's a poor decision to play that pass.
E niye sarı kart yedi?
Well, the referee allowed them to continue, but now he's going to go back and hand out the yellow card, Stuart.
Hayda. Garip geldi gerçekten bana.
Well, he thought he was going to get away with that, and quite rightly, he's got a booking.
Kap onu. Harika. Uzat uzat, direkt uzat.
And a throw-in it's going to be.
Throw in.
Saki.
Basalım basalım. Saki. Ne demek Gökhan Saki?
Ruben Ribeiro.
Futbola başlamış. Hayda.
Traore with it.
At ileri.
Oh, couldn't quite find his teammate.
At ileri. Hop çok güzel. Bak şimdi.
And the counter-attack is on.
Bak gördüm onu.
Options available.
Sen de beni gör. Beni gör, beni gör, beni gör.
Will it be sufficiently imaginative?
Harikulade. Bak şimdi öyle bir orta keseceğim ki. Ya. <laughs>
El Abdellaoui.
Ya bu bunu.
Babo. Well, that is how to nullify the opposition.
Ah be. Çıktı top çıktı. Rahat. Rahat oynayayım. Maç bitiyor zaten.
Throw-ins given.
Bu maçta pek bir şey yapmama gerek yok. Keşke gol atabilsem tabi. Devam.
Well, the stoppage time situation, one minute here.
At buraya, at buraya, at, at buraya.
And that's an important intervention.
Çok güzel. Beni bulsaydın keşke. Geriye. Hiç rahat oyna, rahat. Rahat rahat oyna aynen. Ben de top. Bu kez ama bak yine faul.
And unable to keep the ball.
<laughs> Ya alamadım ya. Basit oyna. Oğlum bana emir verme. At ileri. At ileri. Bitir. Bitir bu kadar.
And there it is, the final whistle.
Rahat rahat oynadık.
The home fans are going to be happy with this result.
Rahat rahat al almışlar zaten maçı. Bizimkiler bana pek bir şey yapmaya yani gerek kalmadı yani.
Well, Derek, it was a comfortable win in the end. Fully deserved their victory because they dominated every aspect of the game.
Evet.
It was a really good result for them here today.
Haydi bakalım. Çok güzel. İlerleyelim. Tip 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 tip. Şimdi oyuncu gelişimi mi? Bir şeyimiz var mı? Puanımız bir mi? Yani bir şeyler eklemişiz de niye onu eklemişim ben? Bak bilmeden yapmıştım mesela en başlarda. Neyse daha bunları ekleyeceğiz. Birazcık daha dolsun bakalım. Haydi. Geçiş yapıyoruz şimdi. Benim prom. Herhangi bir bildirim yokmuş. Devam. Bakalım. Kasımpaşa maçı. Hmm. Okey. Tamam. Girelim mi? Ah, teknik direktörden ne varmış? Kulüpteki herkesin dikkatini aşağıdaki oyuncular iki Eylül iki bin yirmi bir şeye gidecek. Swansberg, Cicaldau, Moritsan. Tamam. Sil mesajı, gerek yok burada durmasına. Milli takıma gidecek oyuncular varmış. Hadi bakalım. bir sıfır Kasımpaşa önde, dakika seksen üçte beni mi alıyorsun gerçekten Kerem'in yerine? Çok zor seksen üçte ya.
And it is substitution time at this juncture, not just from one side, but from both.
Çok zor ya. Neyse hadi.
Pas tamamla değil de maç reytingini en az altı buçuk yaptır. Nasıl yapabilirim ki o kadar yani? Değil mi? Nasıl yapabilirim yani? Hadi.
Who's going to get on the end of it?
Oh!
Oh, off the post, still alive.
Gördünüz mü?
Relatively straightforward to mop up defensively.
Abi. <laughs> Ah ah ah.
It might be on for them.
Ah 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 ah.
And the cross is very much on. Doing well to keep possession.
At bana, at bana, at bana. At bana.
Endo with it.
Çok güzel. Aa.
Just too much on that pass.
Olmadı be.
Priority was to hang on to the ball, which he did.
Yeniliyoruz. İlk yenilgimizi alacağız. Kasımpaşa'ya karşı. Vallahi alacağız.
And just five minutes remaining.
İleri. Çabuk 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 gönder gönder gönder. Pas atamıyor ki adam. Aha. Oğlum.
Well, possession ceded.
Kafayı yedirtecekler bana. Çabuk.
It is to be a throw-in.
Çok az kaldı. Çok az kaldı.
So making the substitution now.
Hızlı başlayalım.
And Anholt. Well, let's see if something comes of this.
Vur ne olur.
Oh, magnificent from the keeper.
Aa. bir bir olsaydı bir tane de gol için ben abanırdım.
Fantastic stop.
Bakar mısınız?
And there it is. I'm not sure what all the fuss was about.
Gol kararı istemi. Bir dakika.
It wasn't even close in the end.
Gol yok. Gol yok zaten ya.
Delivering it. Well, the marking was tight.
Olmadı olmadı olmadı.
The header off target in the end.
Vallahi üzüldüm ya. Koş koş koş. At bana, at bana, at bana, at bana.
Well, on the attack, hunting for a late equaliser here.
Kerem. Kerem değil bu arada. Kerem'in yerine girdim çünkü ben.
It's a nice looking ball.
Vur.
Super save, and they stay in the lead.
Olmuyor abi, olmuyor ya.
That's a big save and a big moment.
Van Aanholt.
He's just won them the game here.
Well, they're going for the short one. Giving it a try.
Atamıyoruz ya.
And keeping it out.
Abi atamıyoruz. Sok bacağını. İlla ben mi geleyim oraya? Ben gelince de bir şey olmuyor ki. Sok bacağını oğlum. Van Aanholt.
Hajradinovic.
Hadi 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 hadi. Pas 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 pas.
Svanberg.
Hadi.
And Van Aanholt.
Bana bana bana. Abi çok paslaştınız boş yere hadi.
Nelson. Eric Pulgar. Marcao. Effective challenge.
Ya of, ayağını koymasa var ya. Koşacağım ya, bütün her yere koşacağım. Gel buraya.
Valentin Eysseric.
Hayır. Çok kötü oldu.
Body in the way.
İleri çabuk oyna, çabuk oyna. Son dakika, son dakika. İleri oyna, ileri, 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 ileri. Alo.
Well, the electronic board showing one additional minute.
Allah kahretmesin seni Nelson.
Can he convert? Well, he didn't miss by all that much.
Neyse, out. Korner mi?
Well, he struck it quite nicely, but the keeper was always in control of the situation.
Oğlum içeride dokunmadı mı?
He knew that was going wide.
Oh, denied him brilliantly.
Yiyorduk golü.
Well, that would have wrapped it up, wouldn't it? What a brilliant save that is.
Hajradinovic sakatlanmış.
Playing it in. Well, he makes the save, and a good thing too.
Kafa vurdu maç. Ee, kaybettik ya. Vallahi maçı kaybettik.
Well, what a save it is. But can they now go and get that equaliser?
Over it comes.
Her kafayı attırdım adama.
Well, it was closely marked, but the header well off target.
Bitti maç. Bitti. At ileri, at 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 at. Ya vallahi bitti, kazanamadık.
And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the visitors are concerned.
Ah ah ah. İyi zorladık ama. Birkaç pozisyonu iyi zorladık. Ama maalesef olmadı.
Well, Derek, it was a hard-fought contest which neither side completely dominated, but the result will certainly hurt them.
Maalesef yetmedi. İlk yenilgimizi de böylece almış oluyoruz abi.
They need to bounce.
Kötü oldu.
And Holmes.
Bir tık kötü oldu. Yani ben değil, bizim diğer adamlar çok fena kaçırdılar bu arada ya. Benim bir tane şey kafa gitti. Neyse tamam. Moral bozmak yok. Bu ilk yenilgi sıkıntı yok. Olabilir böyle şeyler. Daha sezonun başındayız. İleri transferin son günü. Hmm. Tamam. Kayıt da alalım böyle hemen hızlıca. Ben böyle şeyleri kesmiyorum. Edit medit değil. Bayağı yayındaymış gibi oynayacağım. Haberiniz olsun. Tamam, ileri. Yapacak bir şey yok zaten. Bunu geçemiyor muyuz hızlı şekilde? Geçemiyoruz herhalde. İleri. Bugün harcanan toplam bayağı transferler yapılıyor. Marcao Real Betis'e gitti. Of, stoper. Marcao da Trabzon ezeli rakibini yendi. Yener. Devam edelim bakın. Bunu tek diye geçemiyor muyuz ya? Bir daha bakayım ama. Yo. Buradan direkt şey çıkıyormuş. Tamam, devam edelim. Devam edelim. Yani Galatasaray'da gidenler falan okey. kırk iki Marcao ile Kerem gitti bu arada. Svanberg geldi. Hmm. Hmm. Yani ne bileyim. Bunu belki de geçebiliyoruz bir yerden de. Dur bakalım. Başka bir şey yapılacak mı? Hadi artık saatler ilerliyor. Bunu ben de yapmıyorum ya. Kendisi devam etsin bakalım ne olacak. Devam. Son bir saat kalmış. Bitir. Muslera Kasımpaşa maçında kritik kurtarış. Kritik kurtarış da maçı kaybettik. O ne olacak? Yani istediğin kadar kritik kurtar yani. Maça bakar mısınız bu arada? Ben bunu unutmuştum. Eyvah eyvah. Maç bir bir dakika yetmiş altıda ben oyuna giriyorum. Trabzon'da deplasmanda. Oy, maçın büyüklüğüne bakar mısınız bu arada?
Both managers deciding this is the time to change things around.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Let's go.
Both teams going to the bench.
Hadi bakalım. Kaleyi bulan şut çek. Yaparım bunu. Bunu yaparım.
Good-looking cross.
Çekerim o şutu ben.
Well, terrific defending to stop them progressing.
Trabzon'u yeneriz ya hadi.
Bruno Peres.
Bak şimdi topu çalacağım. Olmadı. Trabzon bir tık ağır gelecek yalnız bize.
Ömür. On to Giannini.
Öncekilerden <laughs> sonra. E sonuçta en, en son şampiyon yani.
Well, the atmosphere is so tense inside this stadium.
Topu kapabilseniz keşke.
Can they find that moment of magic to win this game?
Gol sakın.
The crowd certainly...
Oo!
Oh, wait a moment, Stuart. Look at what's happening.
Muslera aferin.
Oh, good work by the keeper.
Aferin be. Hadi. İleri.
Well, I thought that was the game. Fantastic work by the keeper just to keep them in this.
Oraya atmayaydın.
Can they push ahead in the closing stages? But they dealt with the threat posed.
Ya, ay bacağını sok. Sok bacağını. Kötü oldu.
Well, Chelsea have been busy in the transfer market, and the contract situation has been ironed out.
Geçirme. Bak top bu yarı sahadan çıkmasın.
We could see him in action pretty soon, Stuart.
Ben de elimden geleni yapacağım. Çıktı bile.
Yes, it's an exciting move for him, and hopefully we'll now see the best of him.
Devam. Devam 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 devam.
But he'll need to settle in quickly to win over the fans.
Top bende. Ah be ya abi geçiremedim.
Everybody, I think.
Babel çok iyi kaçıyordu.
Nwakaeme.
Nwakaeme. Attırma. Attırma Canini.
Oh, good defending to stop a decent-looking attack.
Abi ayağınızı sokun ya.
And denied by the keeper.
Gol yiyeceğiz en sonunda olacak ha.
Impressive.
At bana at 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 at.
Cicaldau.
Çıkıldao.
Mohamed.
Koşuyorum. Süper.
Might be able to set up the chance.
Süper. İşte böyle. İşte böyle. Geliyorum. Vur.
Must be. Great save to keep it even.
Kaçan gole bak.
Well, it's a fantastic stop and so important at this stage of the game.
Kaçan gole bak. Uğurcan nasıl çıkardım bunu ya? Niye ben kullanıyorum lan?
Let's see about the delivery.
Aa!
And not cleared away properly. Able to clear the danger, at least for now.
Ah ah ah. Ah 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 ah. Bana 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 bana.
Mustafa Mohamed.
Çok sıkıştınız orada.
Cicaldau.
Kaybedeceksin.
Well, they might be onto something.
Gol be.
Oh, they've done it!
Gol.
They forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
Gol.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through.
Mustafa Muhammed. Nant'a gitmeden önce. <laughs> Hadi bakalım.
The vision to set up the chance is outstanding, and from there, he never looked back missing.
Bir tane şut çekmem lazım ama. Kaleye en azından maç böyle bitecek olsa bile bir şut çekmem gerekiyor.
That's a lovely goal.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Sok bacağını. Hadi.
And plenty of scope to be creative in that wide position. A sloppy pass.
Nereye attın ya? Kötü pas isteği de yani orta açar diye düşünmüştüm ben.
Giannini. Room now out on the flank.
Canini ama olmaz.
Well, time is against them.
Dur lan arkada Nwakaeme koşuyor.
They have work to do.
Onu kapatayım bari. Vallahi Nwakaeme'yi kapatayım bari de.
Visca.
Savunma yardım ediyorum yemin ederim gol yemeyelim diye.
This looks promising.
Hayır. Uzaklaştır. Çok güzel.
Well, thumped clear.
Bitti.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Bu kadar. Şut çekemedik ama olsun. Trabzon'u yendik hem de deplasmanda. Süper. Uf.
Yes, Derek, well, it could have gone either way, couldn't it? It was so competitive for much of the game, but they kept pushing, kept believing, and probably deserved the winner in the end.
Çok iyi be. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Maçı kazandık. Adım adım yükseliriz. Geliriz oralara da. Geliriz. Ama bir tane asistim gitti. Bir tane asistim gitti. Bu beni bir tık üzdü. Seviniyoruz arka alanda. Devam. Hızlı hızlı geçeceğim. Oo arkadaşlar. Çok önemli maç. Bizi oynatacak mı acaba ya? Açıkçası senden daha iyi performans bekliyordum ve şu an seni ilk on bire alamam. Şimdiye kadar kendini geliştirmediğin için hayal kırıklığına uğradım. İşler böyle giderse süre alman için seni başka bir takıma kiralamayı düşünebilirim. Sonsuza kadar sabır gösteremem. Önümüzdeki birkaç maçta sergileyeceğim performans çok önemli. Sıkıntı yok, bana güvenebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Transfer evraklarını federasyon teslim etme günü geçti. Görüşmeler transfer... Tamam, okey okey okey. Hiç sıkıntı yok. Ee, arşive göndereceğim. O benim için değerli çünkü. İlk on bir almayacaksın ama maçı alıyorsun en azından. Burada Avrupa'da, bak Avrupa Ligi'nde bir gol her şeyi değiştirir. Hadi. Avrupa Ligi'nde bir golle gözüne girebilirim gibi. Hadi Mustafa Muhammed'in yerine giriyoruz. Ya bunlar hep geçiyorum yanlışlıkla ya. Neyse. Mini görevler de olsa. Sok ayağını.
Well read to win possession back.
At buraya.
Plenty of options.
Çok iyi. Ya. Ah. Kaybediyordum.
Crosses on. Giving it a try.
Oh be.
Can they cover up?
Neyse, en azından güzel şut. Vur vur.
Cuts it back. It has to be, surely.
Lütfen. Ah, yine güzel şut, güzel şut, hadi.
Fantastic reflex action.
Hadi hadi bozma. <laughs> Moral bozmak yok. Ya burada atacağım bir gol çok değerli olurdu ya.
Well, that save has just about kept them in it, but they have to pose more of a threat at the other end.
Ama oyuncu şu an o kadar kötü ki. Ben o kadar kötüyüm ki şu an.
Jonathan Hogg. And now with Fernandes.
Lütfen, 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 lütfen.
Well read to ease the pressure.
Çok güzel. Asist bile yapsam şu an olur.
Been a lot of media talk in the last few days about Leeds United, and the deal's been done, Stuart.
Bana atmayacaksınız galiba.
Well, he's certainly got ability. A lot of clubs have been in for him, but now he needs to fulfil that potential.
Ama çok öyle bir yerde attın ki yani.
He might just have to be patient, though.
Öyle bir yerde attın ki ben nasıl ona durdayım ki yani.
Find a teammate. Throw in here.
Adamı nasıl geçeyim yani?
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Hadi.
And space to cross it.
Hadi. Abi başta atacaksın bana.
It's opening up for them. Has someone to play it to. It's a neat move.
Abi başta atacaksın.
Can he finish them off?
Hadi.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Alo. Sok bacağını. Olmadı. Çok güzel.
So almost at full time, and the home side on course to Out a narrow win. Stuart, your thoughts?
Well, it's been a tight game, but I think they've been the better team. They've just had that little bit more quality, certainly in attack.
Hadi hadi hadi. Ah be, yine deliğinden sokuyordum ya.
Excellent save.
Well, you're absolutely right. It's a top quality save, but they're running out of time here.
Vallahi yine deliğinden sokuyordum.
And he's fired over the corner. It hasn't come to very much.
Olmadı.
Oh, and the flag goes up.
Ne oldu?
Well, he needs to be more aware there. He didn't work hard enough to stay on side.
Offside mı? Abi.
And really closing him down here.
Güzel güzel. İyi mü-, buna bir şey ver artık ama bak.
Great strong tackle. Throw in forthcoming.
Müdahalede bulundum yani. Aldım topu.
And unable to keep the ball.
Benden çıktım. Ya of. İyi müdahale evet. Deminden beri burada nasıl mücadele ediyorum görmüyor musunuz ya? Hadi.
Now veering in field.
Abi vursanız artık. Ben daha nereye kaçayım?
He's going forward well here.
Vur.
Well, fantastic reflex action from the goalkeeper.
Allah'ım. Harbiden güzel şut ya oğlum. Neler kaçıyor görüyor musunuz? Özelliklerim bir tık daha iyi olsa onların var ya, ben atmıştım çoğunu zaten.
It's with Hogg.
üç şut varsa ikisi, ikisi goldü yani.
Bruno Wilson really getting stuck in.
Evet. Evet işte bu.
Oh, what an opportunity.
İşte bu. Hadi. Hadi.
It's opened up for him.
Gol.
There it is. A fantastic goal.
Gol. Avrupa Ligi'nde ilk golümüzü atıyoruz.
Wonder he's off celebrating.
Ne demişti bana Dominic Torrent? Birazcık daha iyi oynaman gerekiyor demişti.
Well, let's take another look.
Yoksa seni kiralayacağım.
Wow, he hits this so cleanly.
Al.
Absolutely no chance for the keeper. It just had too much pace on it.
Dur daha dur. Gomis'tir, Mustafa Muhammed hiç gerek yok. Bak burada kim var? Bak. Let's go. Hiç gerek yok.
So two nil now.
Öyle Seferovic'miş yok bilmem.
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Aa. <laughs> Gerek yok yani. Bak buradan kim yetişiyor.
Zoe.
Zui. Bu kadar. Bu kadar etki yarattık.
So full time it is, and a morale boosting three points on the board to begin their European campaign.
Etki yarattık. Gözüne girmiş olmam lazım Torrent'in. Okan hocam olsaydı ya.
Yeah, it's so vital to get off to a quick start in these group stages.
Güzel güzel.
They'll be happy with the three points, but now they have to back it up in the next game.
Mutluyuz bak bak kutluyorlar benimle.
Six points and you're
Bunlar güzel şeyler. Ya Tayland. Neyse. Devam. Harika oldu harika. Çok iyi sonuç. Çok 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 iyi sonuç. Şimdi oyuncu gelişimi. Şeyimiz geldi mi? Bunları nasıl açıyoruz gerçi ya? Dur, bunları ö-, bil-, bilenler söyleyebilir mi? Gerçi ben öğrenmişimdir tabii siz yazana kadar da. Şunları falan geliştireceğim ya. iki diyor şu an. iki, bir tane daha lazım diyor. Bunu ben mi alıyorum acaba ya? Ya da seviye atladıkça falan mı? Dur bakalım birazcık daha devam edelim. Muhtemelen ben bu bölümden sonra öğrenmiş olurum onu. Ee, bir-, birazcık zor bir maç. Bak iki gün sonra hemen Alanya'da, Alanya'yla maç var bu arada. E daha dur. Bir şey diyeceğim. Bu arada ben bunları yapayım da antrenman falan yapmayacağız mı? <laughs> iki sıfır rahat rahat Babel'in yerine giriyoruz. Sıkıntı yok.
Bir sanki antrenman antrenman illa vardır gibi geliyor bana ama onları yapmamamız mı gerekiyor?
So making the substitution now.
Teknik direktörde mi illa yapmamız gerekiyordu? Hadi bakalım. Ben böyle direkt bodozlamasına oynuyorum farkındaysanız. <laughs> Ne kadar.
He's driven in the corner. Well, he didn't trouble the goalkeeper, but it wasn't a straightforward chance, you've got to say.
Bir şey yok. Tamam, Alanya'yı indiririz biz. Alanya'yı indiririz. iki sıfır zaten. Son beş dakika kalmış. Rahat rahat oynarız. Ayağıma top değsin ama.
Nelson.
Ben böyle bak hareketliyim, görüyor musunuz nasıl?
Morutan.
Şşş.
Cicaldau. On the ball, Endo.
Chickldown. Bir gol atsam.
Well, we've entered the final five minutes.
Asist.
The cross is on. And cutting in from the flank.
Ama işte zamanında atacaktın çalımdan önce.
Under real pressure here.
Hadi. Ah be.
Still be able to do a bit of damage.
Neyse şut güzeldi.
Teammate available.
Denemek lazım biliyorsunuz. Ah be ah.
Brilliantly blocked.
Oğlum neler kaçıyor, neler kaçıyor.
And Anholt.
At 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 at.
Van Aanholt.
Oğlum atsanıza.
Great opportunity. And that's fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger.
Neyse kendi vurdu. Tamam. Pozisyonda kal. Pozisyondayım ben zaten. Nereye gideyim yani? Ceza sahasının içindeyim yani.
And they're making a change.
Daha ne olsun yani, değil mi?
Who can he pick out? Oh, cleared off the line.
Oy!
Alert defending.
Ah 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 neler çıkarıyor. Dur dur, oyuna ısınmaya başladım bu arada, fark etmişsinizdir.
Efecan Karaca.
Efecan'ı durdurun ya. Zıpır.
Leroy Fer.
Aç bitecek zaten.
Mevlia.
Big Lee'ye.
It's with Wilson Eduardo.
Blı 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 blı. Onu geçirme, onu geçirme.
Borja.
Bori. Geçirme onu.
Good looking ball.
Kande yaş geldi.
And space for the cross.
Hayır. Gol yemeyelim. Tamam.
And the danger cleared. And he's done well to tip it over the bar.
Çok iyi şuttu bu arada.
Corner given.
Corner given.
And over it comes. It hasn't come to very much.
Geçeriz onları. Hadi. Hadi hızlı hücum.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Hadi kontra.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Çok iyi be. Harika.
Chance to finish.
Bu kadar.
And a goal!
Asist yapmayı seçtim.
If there were any remaining doubts, that will settle the issue.
<laughs> Müthişti be. Bu sefer gol atmayayım, asist yapayım dedim. Bak bu da benim ne kadar <laughs> egosuz. Ne kadar bu kötü oldu işte. Bu bölümü böyle kapatalım. Biz herhalde Alanya maçını tekrar yapacağız. <laughs> Niye böyle oluyor bilmiyorum. Birkaçtır bu böyle oluyor. Bu benim bir tık canımı sıktı. Bari ikinci bölümden olmasaydı ya. Bak ne güzel akıyoruz, devam ediyoruz. Yapmayın bunu.